Ahzab Suresi. Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah inkar edenleri kin ve öfkeleriyle geri çevirdi. Bak, kin ve öfkeleriyle geri çevirdi. Etkisiz hale geldiler. Kinlerini, öfkelerini yutuyorlar. Onlar hiçbir hayra varamadılar. Mücadelede Allah yardımcı ve nasip edici olarak müminlere yetti. Allah çok güçlüdür, üstün ve galip olandır. Ebced'i tam 2000 tane veriyor.
Maşallah.
Maşallah hocam.
2000. Kitap ehlinden onlara arka çıkanları da kalelerine indirdi ve onların kalplerine korku düşürdü. Siz onlardan bir kısmını katlediyordunuz, bir kısmını esir ediyordunuz ve sizi onların topraklarına, yurtlarına, mallarına ve daha ayak basmadığınız bir yere mirasçı kıldı. Allah her şeye güç yetirendir. Tam anlamıyla hakim oldunuz ya Allah. Ebced'i 2079.
Maşallah.
Maşallah.
Dünya hakimiyetinin son vakitleri.
Maşallah.
İnşallah en mükemmel vakitler inşallah.
İnşallah.
En olgun vakitler. Ey peygamber, eşlerine söyle, şeytana Allah'a sığınırım. Eğer dünya hayatını ve onun süslü çekiciliğini istiyorsanız, gelin sizi yararlandırayım ve güzel bir tarzda sizi salıvereyim. Sizi boşayayım istiyorsanız diyor. Peygamberimizi bir kısım eşleri, hanımlar bunaltmışlar. Cenab-ı Allah ayetle onları ikaz ediyor. Eğer dünya hayatını ve onun süslü çekiciliğini istiyorsanız, eğer siz Allah'ı, Resulünü ve ahiret yurdunu istiyorsanız, artık hiç şüphesiz Allah içinizden güzellikte bulunanlar için büyük bir ecir hazırlamıştır. Demek ki bir hanım evlenince neye dikkat edecek? Demek ki Allah'ı, Resulünü ve ahiret yurdunu isteyerek Allah rızası için evlenecek.
İnşallah.
Niçin evlenmeyecek? Dünya hayatını ve onun süslü çekiciliğini isteyerek evlenmeyecek. Evlenirse Allah ayağına doluyor. Sıkıntı başlıyor.
İnşallah.
Bunalıyorlar.
İnşallah.
Şüphesiz Müslüman erkekler ve Müslüman kadınlar, mümin erkekler ve mümin kadınlar, gönülden Allah'a itaat eden erkekler ve gönülden Allah'a itaat eden kadınlar, sadık olan erkekler ve sadık olan kadınlar, sabreden erkekler ve sabreden kadınlar, saygıyla Allah'tan korkan erkekler ve saygıyla Allah'tan korkan kadınlar, sadaka veren erkekler ve sadaka veren kadınlar, oruç tutan erkekler ve oruç tutan kadınlar, ırzlarını koruyan erkekler ve ırzlarını koruyan kadınlar, Allah'ı çokça zikreden erkekler ve Allah'ı çokça zikreden kadınlar, işte bunlar için Allah bir bağışlanma ve büyük bir ecir hazırlamıştır. Mümin kadınlar, mümin erkeklerin nasıl olması gerektiğini Allah çok mükemmel bir şekilde açıklıyor maşallah.
İnşallah.
Elhamdülillah. Evet.
Ey peygamberin kadınları diyor Cenab-ı Allah. Siz kadınlardan herhangi biri gibi değilsiniz. Yani peygamber kadınları avamın kadınları gibi değil. Herhangi bir kadın gibi değil. Eğer sakınıyorsanız artık sözü çekicilikle söylemeyin ki sonra kalbinde hastalık bulunan kimse tamah eder. Yani Allah vermesin. Onu bir kötü anlama yorabilir. Sözü maruf bir tarzda söyleyin. Güzel ve düzgün bir tarzda söyleyin. Evlerinizde vakarla oturun. Evlerinizi karargah edinin. İlk cahiliye kadınlarının süslerini açığa vurması gibi siz de süslerinizi açığa vurmayın. Namazı dosdoğru kılın, zekatı verin, Allah ve elçisine itaat edin. Ey ehli beyt, yani peygamberimizin ailesi. Gerçekten Allah sizden kiri, günah ve çirkinliği gidermek ve sizi tertemiz kılmak ister diyor Cenab-ı Allah. Peygamberimizin ehli beytine, hanımlarına karşı o devirde bazı densizler saygıda kusur etmeye başladı, edepte kusur etmeye başladılar. Cenab-ı Allah bu ayetleri indirdi. İnşallah.